Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu İslam Ata Gülden göz kamaştırıcı paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Şimdi hiç benden bu kadar olsun. Hoşçakalın. kalan kanalımı izlemede kalın.